Pervin Buldan'ın kızı Zelal Buldan Avrupa'da lüks bir hayat yaşıyor. Binlerce lira harcayarak gezip eğleniyor. Eğlence, maç, deniz, festival, lüks yemekler içinde şaşalı bir hayat yaşıyor. Dahası var. Hatta Zelal Buldan şaşalı hayata kendisini o kadar kaptırmış ki köpeğine özel Netflix hesabı bile açtırdığı ortaya çıktı. Bunlar lüks ve konfor içinde sefa sürerken gariban Kürt çocukları dağa götürülüyor, kaçırılıyor, rezilliğe terk ediliyor. Pervin Buldan'ın oğlu Neçirvan Buldan ise Maldivler'de rüya gibi hayat yaşayıp, egzotik adada milyarlarca lira harcadığı ortaya çıktı. En güzel tatil yerlerinde hayatın sefasını sürüyor. HDP'li vekillerin çocukları konforlu yaşarken gariban Kürt anaları umurlarında değil. Pervin Buldan'ın oğlu Neçirvan'ın değeri 200 bin liradan fazla olan üstü açık BMW model lüks bir otomobile bindiği, boşta kalan zamanlarında ise havuzlu villasında keyif çattığı ortaya çıkmıştı. Diyarbakırlı anaların çocukları ise dağa götürülüp rezilliğe terk ediliyor. Kemal Peköz'ün kızı Heyvi Peköz ise Paris'te yaşıyordu. Heyvi Peköz, sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla lüks yaşamını gözler önüne seriyor. Dünyanın her yerini gezerek gününü gün ediyor. Kürt kızları kandırılarak dağa çıkarılıp PKK liderlerine sunulur. Kızlar PKK liderleri ile yatmak zorunda kalır. Siz hiç CHP'nin çıkıp, PKK tecavüzcü ve fuhuşçudur, dediğini duydunuz mu? Fakat dini vakıf ve camialara, tecavüzcü vakıf, şehvet tarikatı, diye saldırmasını bilir. Karargahında Amerikan bayrağı dalgalanan komünist örgüt mü olur? ABD'den aldıkları tırlar dolusu silahla ABD korumasında devrimcilik oynuyorlar. Emperyalist devletlerin kucağında devrimcilik ve bağımsız devlet olmaz. Bu ancak kukla gösterisi olur. Hep aynı. Fidel Castro'nun doktor olan oğlu Antonio Castro 2015'te lüks yatı ile Bodrum'da tatildeydi. 3 gün boyunca kendisi ve ailesi için otele 45 bin lira ödedi. Küba'da bir doktor aylık 30 dolar alıp yoksulluktan ek iş yaparken Castro ailesi zevk içinde yaşıyor. Fidel Castro'nun torunu Tony Castro'nun lüks yaşamı var. Tony Castro, Instagram hesabında gezdiği ülkelerden fotoğraflar da paylaşıyor. Kız arkadaşlarıyla beraber Meksika, İspanya gibi ülkelere lüks tatile gidiyor. Bu mu eşitlik, adalet, sosyalizm, devrim? Yalancılar. Türkiye'de konforlu hayat yaşayıp Etiler gibi yerlerde hayat tüketen tatlı su solcu kadınları, Küba ve Castro'yu övüyor. Küba'ya gitse asla yaşayamaz. Fikir ve siyasi özgürlük yok. 3 ay içinde fakirlikten fahişeliğe başlamak zorunda kalır. Bir de Küba güzellemesi yapıyor.